Donanım Haber'den herkese selam. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Sizlerle beraber bu videoda SteelSeries'in geliştirmiş olduğu Aerox 5 ve Aerox 5 Wireless modelinin incelemesini yapacağız. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Her zaman olduğu gibi kutu ve kutu içiyle başlamak istiyorum. Her iki modelin de kutusunun ön tarafı birebir aynı. Model ismi yerinde bir farklılık söz konusu olmuş. Arka tarafa geçtiğimizde de ürünlerin genel olarak özelliklerinin bir özetini burada görebiliyoruz. Burada en dikkat çekici farklar ağırlık ve kullanılan bağlantı teknoloji tarafında olmuş. Zaten ilerleyen bölümlerde ek bir parantez açıyor olacağım. Her iki kutunun içerisinden de birebir aynı tasarıma sahip olan mouse'larımız çıkıyor ve devamında yine iki kutuda birebir aynı kablolar yer alıyor. Bir tarafı tip C, bir tarafı USB-A olan bu kablolarımızın yapısında ise örgü malzeme kullanılmış durumda. Örgü kablolar dayanıklılık açısından önemsediğim bir kablo tipi olması güzel bir şey. Kablosuz modelde bir farklılık olarak kutudan dongle ve uzatıcı bir adaptör çıkıyor. Bu yapılar sayesinde tip C destekli olmayan bilgisayarlarınızda dongle'ı kullanabiliyorsunuz. Bunu bu şekilde kutuya koymaları da bence güzel bir detay olmuş. Eğer böyle bir tip C'ye sahip olan bir kasanız, bir notebook'unuz yoksa bu aparat sayesinde bu ürünü kablosuz olacak şekilde kullanabilirsiniz. Tasarıma devam edecek olursak bu ürünlerde delikli kasa yapısı kullanılmış. Bu yapının en büyük katkılarından bir tanesi tabii ki ağırlık tarafında oluyor. Aerox 5 modeli 66 gramlık bir ağırlığa sahipken kablosuz modelde ise ağırlık 74 gram. Bunun sebebi olarak baktığımız zaman aslında ürün içerisinde bir bataryanın yer aldığını söylememiz doğru olacaktır. Tabii bu 74 gramlık ağırlık ürünün ağır olduğu anlamına gelmiyor. Sadece arasında bir kıyaslama yaptığımız zaman burada biraz daha ağır olan model kablosuz versiyon. Hissiyat kısmına gelecek olursak ürünlere elinizi değdirdiğiniz an hafiflik direkt bir şekilde hissedebiliyor. Hissiyat gerçekten çok güzel. Elinizin altında yağ gibi kayan bir mouse var. Delikli tasarım uzun zamandır zaten sektörde kullanılıyor. Bence bu ürünlere de fazlasıyla yakışmış. Markanın vurguladığı bir diğer konu da ürün içerisindeki PSP yapısı. %50'ye oranla daha ince bir devre kartı bu ürünlerde kullanılmış. Ürünün sol tarafıyla devam ettiğimizde ise burada 5 adet butonla karşılaşıyoruz. Ürünlerde toplamda da 9 adet buton konumlandırılmış durumda. Bu butonlar programlanabiliyor. İhtiyacınız olan makroları bu butonlara atayabiliyorsunuz. Tasarımla alakalı bir diğer detayımız da sertifika kısmı. Bu ürünlerde IP54 sertifikası bulunuyor. Toz, yağ, kir veya kalıntılardan koruyabilecek bir bariyer gibi düşünebiliriz. Zaten markanın yaptığı adlandırma da Aqua Barrier olarak geçiyor.
Tutuş tarzı olarak devam ettiğimizde pençe ve avuç içi tutuşlarda mouse'u rahat bir şekilde kavrayabiliyorsunuz. Ben kullanımlarımı genel olarak avuç içi olacak şekilde yaptım. Ve bu ürün bir oyuncu ürünü olduğu için RGB ışıklar tabii ki bizlerin karşısına çıkabiliyor. Yazılım bölümünde zaten bu kısmı daha detaylı anlatıyor olacağım. Peki ne yapalım şimdi? Teknik detaylara değinelim. Ürün 18.000 CPI yani inç başına sayım değerine sahip. Genelde bu değerler yüksek olduğu zaman ürünlerdeki sensörün kaliteli olduğu anlamına da gelir. Tabii bu durum her zaman için geçerli olan bir şey değil. Ama burada yüksek bir değerle karşılaşmak bu ürün özelinde bence güzel bir detay. Ürün ek olarak 400 IPS'e sahip. Bu da sensörün hareketi doğru bir şekilde izleyebileceği hızı ifade ediyor. İvme hızlanması da 40 olduğunu vurgulamış olalım. Polling rate değerini de sizler şu an ekranda görüyor olacaksınız. Ve son olarak bu ürünlerin 80 milyon tık ömrüne sahip olduğunu da vurgulamak istiyorum ki 80 milyon tık ömrü bu tarz ürünler için gerçekten çok iyi bir süre. Sensörle devam edecek olursak Aerox 5 ve Wireless modelinde TrueMove Air sensörü kullanılmış. PixArt ile birlikte geliştirilen bu sensör gerçekten başarılı bir sensör. Özellikle MOBA, Battle Royale, FPS tarzı oyunlarda çok güzel işler çıkartabiliyor. Uzun süre kullandım, test ettim, yorumlarım bu şekilde oldu. Bağlantı konusuyla devam edecek olursak Aerox 5 modeli kutudan çıkan kablo ile beraber kullanılabiliyor. Aerox 5 Wireless modelimiz de Bluetooth 5.0, Quantum 2.0 Wireless olacak şekilde kullanılabiliyor. Zaten bu ürünleri birbirinden ayıran en büyük şeylerden biri bağlantı özellikleri. Gecikmesiz sıvı bir bağlantı yapabiliyorsunuz. Yapmış olduğum testlerde herhangi bir gecikme, olumsuz durumla da karşılaşmadım. Batarya performansı hakkında da konuşmak istiyorum. Wireless modelinde biliyorsunuz bir batarya konumlandırılmış. Bu batarya 180 saatlik bir kullanım süresini bizlere sunabiliyor ki bu süre gerçekten uzun bir süre. Bizler bu süreyi Bluetooth veya 2.4 GHz bandı ile beraber elde edebiliyoruz. Hatta 15 dakikalık bir şarjla birlikte 40 saate kadar kullanımı da wireless modeli bizlere sunabiliyor. Yeniden belirtmek istiyorum, bu gerçekten iyi bir değer. Ve sıra geldi yazılım tarafına. Bu ürünleri SteelSeries Engine üzerinden kontrol edebiliyoruz. Ürünlerin renklerini, renk geçiş hızlarını, CPI seviyesini, renk modlarını, butonların özelleştirmelerini tek bir yazılım üzerinden çok kolayca halledebiliyoruz. Aslında ürünle alakalı bütün detaylara bu yazılıma erişebildiğimizi söylememiz çok normal olacaktır. Eğer varsa farklı SteelSeries ürünleriniz, bunları da bu yazılım üzerinden aynı olacak şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Yazılımı fazlasıyla başarılı buldum. Rahat bir şekilde kontrolü bizlere sağlayabiliyor. RGB renklerde fazlasıyla canlı görünüyor. Özellikle çift renk kullandığınızda çok dikkat çekici bir hale geldiklerini söylemem doğru olacaktır. Peki bizler bu mouse'ları hangi platformlarda kullanabiliyoruz? PC, Mac, Xbox ve PlayStation tarafında bizler bu ürünleri kullanabiliyoruz.
Evet, bu videoda sizlerle beraber SteelSeries'in geliştirmiş olduğu Aerox 5 ve Wireless modelini incelemiş olduk. Genel bir değerlendirme yapacak olursak şunu söyleyebilirim. Oldukça başarılı bir mouse'la burada karşılaşıyoruz. Mouse'lar da diyebiliriz aslında. Şimdi ürünler bir kere fazlasıyla hafif. Ben genel olarak PUBG ve CSGO oynayan birisiyim. Ve hafif bir ürüne sahip olmam nedeniyle, yani şöyle düşünün. Şu yapmış olduğum hareketi daha iyi bir şekilde karşı tarafa yansıtabiliyorum. Uzun zamandır aslında hafif bir mouse kullanıyordum ama bu kablolu modelin 66 gramlık bir ağırlığa sahip olması gerçekten iyi olmuş. Sizler bu ürünler hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi de yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Başka bir inceleme videosunda görüşmek üzere. Ben Enes. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.